Onur, ağzında ne var? Ne yiyorsun? Oyun hamuru mu yiyorsun sen? Ver onu bana. Şaka mı? Of Onur ya, paketindeymiş çok şükür. Ben de gerçekten oyun hamuru yiyorsun zannettim.
Yemekte ne var hayatım?
Krep var.
Krep. Krep gelmiş yemekte. Krep gelmiş yemekte. Yer misin krep? Krep seviyor musun? Krep seviyor musun? Hı hı mu?
Onur, bu senin dişin mi?
Hayır.
Kimin dişi bu?
Abime.
Abinin mi? Devran, bu senin dişin mi?
Hayır, benim dişim çıktı.
Kimin dişi bu? Bu diş kimin?
Hey, bana bakın bakayım. Hep yürüyen merdivene niye binmek istiyorsunuz bu kadar çok? Çok mu seviyorsunuz yürüyen merdiveni? Ben de çok seviyorum. Hadi gidelim o zaman. Oo, burada uçan balonlar. Dur Onur, bekle, ben de geleceğim. Dur Onur. Asansörde ben de merdivenle giderim. Beni unuttular ya. Geldim. Onlar geldi mi? Beni unuttun. Bir daha yapma öyle.